Yukarıda da 950'ler var demişiz. Başka da bir şey dememişiz. Yani 700 ve 600'leri önlem almak lazım demişiz. Oraya kadar ya aşağıyı fazla yazdığıma göre demek ki aşağıya gelecekmiş bu hisse. Bir bakalım. Hatırlamıyorum ben ne dediğim, ne olduğunu. Öyle demişiz. Onu hatırlattık bir şekilde de. Evet. Bu hisse aşağıya gelmiş herhalde. 950'leri de görmüş herhalde. Yukarıda direnç seviyesi varmış 950'ler. Nokta atışı görmüş ki burayı bu ya. Görmüş mü burayı 950'leri? Yine nokta atış 960'ları görmüş pardon. <laughs> Ufak bir şey var yani. Bakın spekülatif hareket. Onu bile tespit etmişiz ya. 960. Ne zaman bakın bu günlük grafik. Bu günlük grafik. Ben bu hisseye ne zaman bakmışım? Onu teyit edeceğim. Hangi gün bakmışım? Kaç gün önce bakmışım? Acaba bizden sonra mı o 950'leri yaptı? Şimdi böbürlenmeyelim hemen. Yaklaşık 10-12 gün önce bakmışız değil mi? Onu tespit edin de ona göre şey yapacağım. Havamı yapacağım yani. Hava basacağım. Şimdi 27, 11 kaç gün olmuş? 30 desen 3, 11 buradan. 14 gün önce bakmışız biz buna. Bak şimdi 14 gün önce bakmışız. Demişiz ki bu hisse 950'yi görecek sonra aşağı gelecek demişiz. Yani görebileceği seviye 950 demişiz. Düzeltme hareketi yani. Düzeltme hareketi. Şimdi 14 gün önce bu günlük grafik yani. Bakın günlük grafik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bak 14 gün önce buradaymış biz baktığımızda. Kaç paraymış? 800'lerde. Demişiz ki 950'yi görecek demişiz. Aşağının önlemini almak lazım demişiz. 960'ı görmüş aşağı gelmiş. <laughs> Yani nokta atış. Şimdi ne görünüyor? Bundan sonra ne görünüyor? Valla aşağının önlemini almak gerekiyor işte. Onu söylemişim ben. Yani 950'ye zaten 950 demişiz. Orayı kıramamış. Çünkü aşağıda iki tane rakam, yukarıda tek rakam vermişiz. Yani aşağıya daha çok önlem almak lazım demişiz. Yani hissenin hareketi tepki yükselişi. Belli yani. Bak burada daha önceki yayını izlediysen bir saniye. Şöyle yapalım. Bak burada direnç seviyesi var. Şurada bir trendi var bak. Böyle bir trendi var. Şimdi bu trendde şu anda bu hisse zirve yapmış. Şimdi ne yapıyor? Düzeltme yapıyor. Birinci şey, dizinin birinci bölümü bitmiş. Kamera arkaları oynuyor şu anda. Kamera arkaları. İkinci sezona daha var gibi. Daha var gibi. Bir bakalım. Aşağıda gelebileceği hala seviyeler var. Burada böyle kısa da bir trend yapmış kendine. Trend yapmış. Niye? Nereden anlıyorum ben? Çünkü burayı arkadaşlar kıramıyor bakın. Kıramıyor burayı. Aşağıda kıramadığı sürece aşağıda gelebileceği seviyesi var. Burada spekülatif yükselmiş. Biz aslında çok önemli bir şeyi tespit etmişiz. Spekülatif hareketi tespit etmişiz. Büyük bir başarı yani bu. Büyük bir başarı. Normal bir yükseliş değil bu. Spekülatif yani. Yapardı ya da yapmazdı. Onu bile tespit etmişiz. Ya da o kadar yapabilir demişiz. Bilemiyorum artık. Şimdi boş frende ne görünüyor ona bir bakalım.
Boş fren arkadaşlar benim görüntülediğim kadarıyla evet, dizinin ilk bölümü bitmiş. İkinci bölümü var mı onu kontrol ediyorum. Yoksa biz ikinci bölümünü mü izledik acaba? <laughs> Onu tespit etmeye çalışıyorum. İyi de primlenmiş şimdi. Burada dirençleri varmış. Buraya takılmış. Normal yani. Normal. Primli hisse yani. Hisse primli. Ya primli derken yani değerinde yani. Ucuz değil yani. Şimdi trendini tespit etmeye çalışıyorum da. Şöyle bir grafiği toparlayalım şöyle. Neresi acaba sizce? Neresi? Trendi bunun. Nasıl bir trendi var bunun? Bir kere şöyle bir trendi var. Yani direnç noktası var. Şurada. Bakın burayı görmüş. Direnç yapmış. Burayı kırarsa şuradaki trende girecekmiş. Girememiş işte. İkinci bölümü var bu dizinin. İkinci bölümü var. Ama burada düzeltme yapıyor. Yani hissenin ileride yükseliş yapabileceği bir yer var. Trendi var. Oraya girmeye çalışıyor ama girememiş maalesef. Düzeltmesini yapmış. Şimdi bu hissenin arkadaşlar benim görüntülediğim kadarıyla burada destek seviyesi var. Burada da tutunmuş. Birkaç tane var gerçi. Şurası çok güçlüymüş. Buraya kadar gelmiş. Burası çok güçlüymüş yalnız. Yani hemen hemen böyle. Şimdi düzeltelim. İleride güzel seviyeleri var yükseliş yapabileceği ama bu endeksin de biraz yükselmesiyle alakalı bir seviye. Yani şöyle bir trendi var bu hissenin arkadaşlar. Görüldüğü gibi boş frenin. Burada güzel bir destek yapmış. Güzel mi? Güzel desteği. Hatta şuradan bir trend daha çizerim ben buna. Buradan bir trend daha çizerim. Şöyle bir trend çizebilirim. Bakın burada şöyle bir trendi var. Şurada da ufak ufak olduğu için görünmüyor. Şöyle bir trendi var bakın bunun burada. Burada takılmıştı. Trendi bu. Trendi bu. Burası güzel deste mi? Evet güzel deste. Ama yeterli mi? Ona bir bakacağız. Yeterli mi? Daha fazla aşağı gelir mi? Ona bir bakacağız. Trendi bu. Aslında aşağıda gelmiş. Güzel desteğine de gelmiş ama daha fazla aşağı gelme ihtimali var mı? Yok, destek yapmış burayı bu. Güzel, fena değil. Endeksle ilgili herhangi bir sıkıntı olmazsa sanki bir problem yok gibi. Ama bunu teyit edelim biz. Bu şekilde olmaz. Biz ne demişiz buna destek seviyesi? 700 ve 600. Vallahi desteği güzel gibi geldi ama performans yok hissede. Ya tutunmuş yani, tutunmuş. Endeksi olursa sorun çıkarmaz belki de. Tutunmuş. Burada da şöyle bir trende girmiş.
Yani burada şu hareketleri yapması beklenebilir. Şimdi aşağıya gelebileceği seviyeleri var mı? Var. Şurada bir destek seviyesi var. Bakın şuraya kadar önlem almak lazım. Yani kırabilir, spekülatif görebilir gibi. Buraya bir önlem almak lazım. Hatta mümkünse şurası daha güçlü. Buraya kadar önlem alınması lazım gibi bana göre. Burası çok güçlü. Bunu teyit edeceğiz yalnız. Ya yazmışız zaten. 700, 700, 600 yazmışız oraya da. Bir daha zorluyorum bakarım. Orası görünüyor mu? Hani senin için uğraşıyorum. Belki yoksa öyle bir şey. Hani rahat uyursun gece. O yüzden. <laughs> Rahat uyu diye. Senin için uğraşıyorum yani. Şimdi böyle bir trend var. Burada güçlü bir destek seviyesi var ama hisse şu anda destekte. Problem yok. Şu anda problem yok. Hiçbir problem görünmüyor. Ama olabilir mi onu tespit etmeye çalışacağız. Evet. Evet, endekse göre performansı zayıf. Yani mükemmel değil zaten görünüyordu. Biraz da zayıflık var yani. Destekte ama performans yok hissede. Yani baskıda yani. Endeks iyi olursa falan o zaman belki iyi olabilir. Bence hala gelebileceği destek seviyeleri olabilir. Oranın önlemini almak lazım gibi geldi bana. Şimdi bunun gelebileceği destek seviyeleri ben tekrar teyit edeceğim. Yerine yazacağım. Aynı mı bakalım, değişmiş mi ona bakacağız. Şimdi evet yani primli de hisse şimdi ne diyeyim ki yani. Hisse primli. Şurada destekleri var işte yani gelebileceği seviyeleri var. Güçlü seviyeleri buralar yani. Buralar. Aslında ben bunu çizeyim tam trendini, siz daha iyi net anlarsınız. Bakın. Bu hissenin trendi güçlü destek seviyeleri buralar arkadaşlar. Buralarda bence hala aşağıdaki destek seviyelerine önlem almak lazım. Burada destekte kalmış. Destekte kalmış. Tamam, sıkıntı yok. Burası destekmiş. Güzel mi? Güzel. Ya endeks iyi olursa belki problem çıkartmaz. Ama burada bak trendi buymuş zaten. Yapmış yani, yapmış. Endekse göre primlenmiş. Sen biraz endekse bakacaksın burada ya. Burada biraz endekse bakacaksın sen. Yani bak aşağıda gelebileceği seviyesi var. Bana sorarsan. Yani şimdi endekse güvenebilir miyiz? Güvenemeyiz. Endekse herhangi bir haber gelir, aşağı kayabilir. O zaman bu da kırıp aşağı gelebilir. Çünkü öyle bir kapasitesi var. İzlenimi de var. Performansı da zayıf. Yani hissede hareket yok. Yani ya bu trendde oyalanır. Yani daha iyi ileride seviyeler olabilir mi? Olabilir. Endeks kaynaklı olur yine. Yani yeni bir trend açılabilmesi için endeksin bir kere yeni bir trende girmesi lazım. Endeks daha 119'larda takılıyor yani. 119'larla işte kaç dedik? 113.500'ler mi dedik? 114.500'ler. O bantta yani. O bandı kıracak gibi de kırsın bir yerlere gitsin. Endekse göre üst seviyelerde, üst bantta geziyor. İleride güzel olabilir mi? İleride olabilir. Bir şey diyemem ama şu anda öyle bir izlenim yok yani.
Bence aşağının önlemini alıp o şekilde beklemekte fayda var. Ya bir şey göremedim hissede ben ya. Burada sadece güzel desteği var. Tutunmuş. Yani burada yükseliş yaparsa endekse bakarsın. Endeks iyi olursa yükselir yani. Yoksa hissede öyle bir şey yok da endeks piyasa yükseldiği için mecburi yükselir. Desteği güzel, tamam. Desteği güzel ama yeterli değil bana göre. Hala aşağıda gelebileceği seviyeleri olabilir. Bence buranın önlemini almak lazım. Ya şimdi hisse hedef görmüş. Film bitmiş, sezon bitmiş. Ben ne diyeyim buna şimdi arkadaşlar? Gideceği yeri varmış, oraya da gitmiş yani. Bu saatten sonra ne diyeyim ki yani? Mevcut endekse göre gidebileceği yeri varmış, oraya da gitmiş. %10 aşağıda destek seviyesi var. Bir de güzel %25'leri var. Oraya kadar önlem almak lazım. Niye? Niye? Onu da söyleyeyim. Burada zaten bir trendi var. Yani bir şey diyemiyorum ki. İşte o yüzden bakmıyorum belki de bu hisselere. Bakmak istemiyorum. İçimden gelmiyor bakmak. Çünkü hisse hedef yapmış. Ne olur diye soruyorsunuz ya. Ne olacak ya? Hedef yapan hisse ne olacak? Düzeltme yapacak. Zaten desteklerini de vermişiz. Oraya kadar önlem almak lazım. Şimdi ne görünüyor? Aşağıda %10'u var. Bir kere oraya kadar önlem almak lazım. Kayabileceği bir seviye. Destekte tutunmuş sadece. Ha, endeks çok mükemmel bir çıkış yapar. O zaman kaymayabilir ama bence önlem alınsa fena olmaz. %10 ve %23'e kadar gelebileceği bir trendi var burada. Hala bu trendi devam ettiriyor. Çünkü kıramamış buraları. Buraları kırmış, üstünde kapanış olmuş olsa, yani o 9.50 10 kapatsa derdik ki hisse yükseliş trendinde. Ama şu anda mevcut trendinde düşüş trendi yani. Hala oraların önlemini almak lazım. %10 ve %23. İşte az önce dediğim seviyeler aslında hiçbir değişiklik yok. Aynı analize bir daha baktık. %10 bakın buradaki desteğine denk geliyor. 750 olmuş yalnız. 750 mi olmuş? Ha, biraz trendde yükseliş mi var? Olabilir yani. Bir bak. Bir saniye. 700 mü dedik, 750 mi dedik? Şöyle bir trendi var. Belki trendinde ufak tefek rakamlarda oynaklık olabilir ama hemen hemen aynı seviyeler yani. 7.50, 7.40, 7.40. Bir de %23 dedik. 6.30, 6.40, 7.40, 6.40. Biz ne demiştik? 700, 600 demişiz. 40'ar basamak artmış. Niye artmış? Valla grafikte artmış yani. Endeks kaynaklı artmış. Çünkü o grafikler endekse göre değişiklik gösteriyor. Endeks bazında bakıyorum zaten. 7.40 ve 6.40 görünüyor. Buralara hala önlem almak lazım. Çok da değişen bir şey yok. Yani 9.50 hedefi var. Şimdi yeni hedeften bahsedebilir miyiz? İleride tabii ki de olacak. Endeks iyi olunca iyi olacak da şimdi hedef görmüş şimdi. Yani bir düzeltmesini yapsın. Şey yaparız. Burayı kırarsa bakarız tekrar. Yani şu an şurayı kırsın, üstüne kapanış yapsın, bakarız. İleride yükseliş olabilir belki endeks kaynaklı. Olur.
Piyasaya göre değerinde ama ileride tabii ki de yükselişi piyasa yükseldikçe olacaktır. Peki bu hisseye geçiyorum arkadaşlar. Boş frende bir değişiklik yok. Aşağının önlemini alıp ileride yükseliş yapabileceği seviyeleri var mı? Var. Var ama aşağının önlemini almak lazım. Burada trendleri var. Bak daha fazla yükseliş yapabilir. İleride çok güzel seviyelere gidebilir. Evet. Beklemek lazım. Sabretmek lazım. Var, ileride güzel seviyeleri var. Çok da güzel seviyeleri var. Ama şimdi değil. Şimdi aşağının önlemini alma zamanı. Sen ne yap biliyor musun? Bu hisse 9.50'lerin üstünde kapanış yaparsa o zaman sorarsın, bakarız. Hani bir hareket olduğu zaman bakarız. Orada endeksin durumuna göre tekrar analiz yaparız. Şu anda ben bir şey diyemiyorum. Hala direnci var. Direnci de kaç? Şu anda 9.50 idi. %12 görünüyor aşağı yukarı. Bu trendi kırması lazım. Kırması lazım. Al işte %12. Kaç? 9.30'lar. 9.30'lara düşmüş. 9.50 idi de 50 idi trend. 9.30'lara düşmüş şu anda. Yani tekrar tepki alımı yaparsa 9.30, 9.20 oralar yani. Hatta 9.20 yazalım ama bir saniye. Bir saniye onu öne taşıyalım da BFR. Evet. Evet. Gayet başarılı gidiyoruz arkadaşlar. Nokta atışı. Hep yazmışız. Öndeki çalışmalarda da bu hissenin 7.50'si var demişiz. 7.40'ı var. Bak önceki çalışmada da bu. Hep kaç kere çalışma yapmışız. Hep aynı şeyleri söylemişiz. Hep de aynı şeyler. Kaç kere bakmışım aynı şeyleri söylemişim bakın. Birinde 9.25 demişim. Öbüründe 9.50. En son 9.50 görmüşüm. Orayı yapmışım. Neyse fark etmiyor. Şurada yerine koyalım bunu. 50 defa da bakmışız biz yani. Şimdi yukarıda ne dedik arkadaşlar? 7.30 mu dedik? Kaç dedik? 9.30. 9.25. Bak 9.25 yazıyor. 9.30 falan görünüyor. Oraya yazalım. Direnç. Aşağıda ne dedik? 7.40 ve 6.40. 7.40 ve 6.40. Eski çalışmalar vardı. Onlardan bir tanesini buldum. Onun üstüne yazdım. Evet. Son durum bu arkadaşlar. Bir şey görünmüyor. Ben göremedim. Bir performans. 9.30'un üstünde kapanırsa bakarız. Ya da bu aşağı geldiği zaman orada bir trend oluşur. O trende göre bakarız. Çünkü şu anda mevcut endekse göre yükselişini yapmış. Daha fazla olabilir mi? Olabilir. Nasıl olur? Endeks çok iyi bir yerlere gider. Onunla alakalı yükseliş, yeni bir trend açılır, koridor açılır, o şekilde gidebilir. Ha, spekülatif gidiyor bazı hisseler.